Buna göre aşağıdakilerden hangisi eski çağda Anadolu Medeniyet Havzası'nda bulunan uygarlıklardan biri değildir? Bir toplumun belirli bir dönemdeki kültürü ve yaşam tarzı medeniyet veya uygarlık olarak adlandırılmıştır. Arkadaşlar Anadolu uygarlıkları arasında Çorum ve çevresinde etkin olan Hititleri tabii ki görüyoruz. Manisa ve çevresinde etkin olan Lidyalıları görüyoruz. Van ve çevresinde etkili olan Urartuları görüyoruz ve başkentleri Ankara, Polatlı, Gordion olan Frigleri görüyoruz. Ancak Fenikeliler arkadaşlar bir Anadolu uygarlığı değil, Doğu Akdeniz uygarlığıdır. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olur. Eski çağlara ait yazılı kaynaklara göre İç Asya'da yaşayan Türklerin buraya hakim olarak kurdukları ilk devlet aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ilk teşkilatlı Türk devleti Asya Hun Devleti olacaktır. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı Hunlar olur. Buna göre Hititlerle ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Milattan önce bin altı yüz elli bin yüz doksan yılları arasında Anadolu'da devlet olarak varlığını sürdürmüş olan Hititler krallıkla yönetilmiştir. Hitit kralları öldükten sonra tanrı olarak anılmış, kralların ruhlarına kurbanlar sunularak ayinler yapılmıştır. Kral öldükten sonra onun soyundan gelen varisi tahta çıkmıştır. Peki bakalım. Siyasi teşkilatlanmanın gerçekleştirildiği. Evet arkadaşlar, çünkü bir devlet olarak varlıklarını sürdürmüşler. Dolayısıyla siyasi teşkilatlanma gerçekleşmiştir diyebiliriz. Saltanat sisteminin benimsendiği, tabii ki çünkü kral öldükten sonra onun soyundan gelen varisi tahta çıkmış arkadaşlar. Biz buna zaten saltanat sistemi diyoruz. Dolayısıyla ikinci öncülde olur. Anadolu'nun tamamına hakim olduğu ifadesini de tabii ki çıkarmamız mümkün değil arkadaşlar. Çünkü Anadolu'da bir devlet olarak varlıklarını sürdürmüşler ama bütün Anadolu'ya hakim olmuşlardır. Anadolu'da Hititlerden başka hiçbir uygarlık yoktur ifadesi tabii ki yanlış bir ifade olur arkadaşlar. Bu sebeplerle cevabımız bir ve iki, yani C şıkkı olur. Eski çağda devletlerinden hangileri ordu içinde donanmayı da kullanmıştır? Yani denizlerde de etkin olmuştur. Arkadaşlar Romalılar ve Mısırlılar tabii ki denizlerde de etkin olacaklar. Ancak Hunlarda donanma henüz yok arkadaşlar. Yani Hunlar donanmayı kullanmayacaklar. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki, yani D şıkkı olur. Bu bilgilere göre Sümerlerle ilgili ifadelerinden hangileri söylenebilir? Sümerler otuzun üzerinde şehir ve kasabanın bulunduğu Güney Mezopotamya'da kurulmuştur. Her büyük şehir bir krallık gibi örgütlenmiştir. Krallar devletin idare yetkisini ellerinde tutmanın yanında başrahip, başkomutan ve başyargıç olma niteliklerine de sahiptir. Peki arkadaşlar bakalım şimdi öncüllerimize. Siyasi birliğin olmadığını ifade edebilir miyiz? Tabii ki, çünkü otuzun üzerinde şehir ve kasabanın bulunduğu Bir bölgede kurulmuşlar. Yani burada şehir devletleri halinde yaşamışlar. Dolayısıyla arkadaşlar her büyük şehir bir krallık gibi örgütlendiğinden dolayı siyasi bir birlik yoktur diyoruz. Teokratik anlayışın benimsendiği. Arkadaşlar krallar bakın aynı zamanda baş rahipmiş. Yani dini bir yönetim de söz konusu değil mi? Teokrasi dediğimiz şey zaten dini yönetimdir. Dolayısıyla kralların baş rahip de olması bize teokratik anlayışın varlığını gösterecektir. Çok uluslu bir yapıya sahip olduğu. Arkadaşlar bu yorumu ise çıkaramayız. Çünkü çok uluslu bir yapı var dersek Sümerlerin bir imparatorluk olduğunu ifade etmemiz gerekir. Ancak burada şehir devletleri halinde yaşayan bir devletten bahsediyoruz. Dolayısıyla çok uluslulardır diyemeyiz. Çok uluslu denildiğinde unutmayın ki imparatorluk denilmesi gerekir arkadaşlar. Bu sebeplerle cevabımız bir ve iki yani D şıkkı olur. Sümerler'de durumlarından hangileri savunma ihtiyacı hissettiklerini gösterir? Düzenli askeri birliklerin kurulması. Tabii ki arkadaşlar değil mi? Düzenli askeri birlikler onları dış etkenlere karşı koruyacaktır. Çünkü her zaman savaşa hazır bir ordu olacaktır. Dolayısıyla doğru. Kralın başrahip unvanına sahip olması. Arkadaşlar bu durumun savunma ihtiyacı ile bir alakası var mı? Yok değil mi? Burada biz teokratik bir yönetim anlayışı görüyoruz. Yani dini bir yönetim anlayışı. Dolayısıyla ikinci öncülün bu durumla bir ilgisi yoktur. Peki şehirlerin etrafının surlarla çevrilmesi savunma ihtiyacı mıdır? Tabii ki. Çünkü dış etkenlere karşı arkadaşlar şehirlerini korumak amacıyla büyük surlar yapmışlardır. Bu sayede de aslında işgallerden korunmuşlardır diyebiliriz. Bu yüzden cevabımız bir ve üç yani D şıkkı olur. Buna göre Koray öğretmenin tarih dersinde aşağıdaki eski çağ medeniyetlerinden hangisini anlattığı söylenebilir. Koray öğretmen tarih dersinde eski çağ medeniyetleri ile ilgili bir video izletmiş ve bu videodan yola çıkarak öğrencilere yukarıdaki görseli anlatmıştır. Arkadaşlar görselde biz piramitleri görüyoruz değil mi? Bu piramitler e, firavunlar için yapılmış olan anıt mezarlardı ve piramitler nerede bulunurdu? Tabii ki Mısır'da bulunurdu. Dolayısıyla Koray öğretmen Mısırlıları anlatıyordur diyebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olur. Buna göre Asya Hun Devleti ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Asya Hun Devleti'nde askerlik özel bir meslek olarak görülmemiş, eli silah tutan herkes asker sayılmış, orduda ücretli asker istihdam edilmemiştir. Bütün idari görevliler aynı zamanda orduda komutanlık yaptığı için askeri disiplin devlet mekanizmasına da yansımıştır. Peki arkadaşlar bakalım.
Asker sayısının yetersiz olduğunu çıkarabilir miyiz buradan? Tabii ki hayır, değil mi? Aksine arkadaşlar zaten herkes askermiş. Eli silah tutan herkes asker olduğuna göre asker sayısı yetersiz değildir. Ordu millet anlayışının görüldüğü. Arkadaşlar ordu millet anlayışı dediğimiz şey zaten eli silah tutan herkesin asker olması demektir. Dolayısıyla tabii ki ordu millet anlayışı vardır. İdari ve askeri teşkilatlanmanın iç içe olduğu. Evet arkadaşlar, çünkü bütün idari görevliler aynı zamanda orduda komutanlık yapıyormuş. Dolayısıyla idari ve askeri teşkilatlanma iç içedir diyebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız iki ve üç yani D şıkkı olur.